Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Katıldığı bir televizyon programında gündeme dair açıklamalarda bulunan Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, bugün dolar kurunda görülen artış, kurun 18 liradan inmesinin doğal salınımı. Her şey kontrol altında dedi. Bir Haber kanalından herkese merhabalar. Bizi desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunları ciddiye almıyorum açıkçası, cımbızlama Türkiye'de bir hastalık haline aldı. Bir bakıyorsunuz bir cümle kurmuşsunuz, içinden iki kelime alıp onu söylemişsiniz diyorlar. Bunu hastalıklı bir biçimde pedagojiktir. Olacak şey değil, dünyanın her yerinde okula gidersiniz 3-5 tane cins tip vardır ya da askerde çalıştığınız yerde olur bu insanlar. Allah böyle yaratmış, bunlar sosyal medyayla büyük bir fırsat yakaladı. Cismi yok, bunu bir de profesyonelce yapanlar var. Cımbızlama yöntemiyle algı operasyonu yapıyorlar. Önceki gün veya geçen günlerden 11,5 liradan doları Türk lirası mevduata çevirip Merkez Bankası'na verenler var. Canı yanıyor mu? Yanmıyor. Vadeli Türk lirası mevduatı olan yükselişten etkilenmeyecek. 12 lira ile açıklayanlar 3-5 gün sonra daha düşük rakama geldiğinde parası karşılanıyor. Dolar çıktı mı gitti mi geldi mi diye bir sorunları kalmadı. Dolar bugün 12.64'teydi. 18 liranın üstünden bugünlere kadar gelmiş durumdayız. 18 liraya doğru giderken ki rakamlar sürekli değişti, yukarıya doğru. O dönem içinde doların bu kadar radikal bir düşüşten sonra çok hızlı şekilde, bunun salınımlarının çok hafif gelmesi beklenemez. Bu salınımlar yukarı, aşağı oynaya oynaya kendi dengesine girecek. Bize hiçbir şeye müdahale etmeyin diyorlar, serbest piyasa bu değil. Biz de ülkenin serbest piyasa koşulları dışındaki eylemlerinin doğru olmadığını söylüyor, ikaz ediyor, gereğini yapıyoruz. Bu salınım çok uzun sürmeyecek. 3 ay süre ile açıkça Türkiye'nin makroekonomik göstergeleriyle bağdaşmayan yapay bir fırtına estirildi. Dolar 18 liralara kadar geldi. 20 Aralık önemli bir gündür, Cumhurbaşkanımızın manifestosu doları 18 liradan 11 liralara kadar gelmesine sebep oldu. O gece dolaylı, dolaysız hiçbir şekilde müdahalede bulunulmadı. Vatandaş bir yarışa girdi ve dövizini bozdurmak için ellerinden gelen gayreti gösterdiler. Biz dış saldırı yapılacak bütün yolları kapattık. Çok net şekilde işimize hakimiz. Müdahalede bulunulmadığının kanıtı var. Bir süre sonra bunlar açıklanıyor zaten. 3 ay sonra ortaya çıkacak ifadelerini kullandı.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.